Haydi Beşiktaş, bu gece seslerimiz inletsin gökyüzünü. Kocaman alkışlarımız gelsin ve Kültür Müdürümüz Sayın İsmail Yalçın'ı da sahnemize davet edelim. Ve sanatçımıza hediyelerini takdim edelim.
Evet. Öncelikle bu muhteşem konser için yürekten teşekkür ediyorum size ve ekibinize. Pandemi, yangınlar, seller umudumuzu kırdı. Ama pandeminin sonrasında Revival konserleriyle yeniden canlandık, umutlandık ve zafer haftamızı doyasıya kutladık. 6 tane konser yaptık. Bugün sevgili Ceylan Ertem'le son konserimizi gerçekleştirdik. Gerçekten şarkılar, türküler, Mahsuni Baba, Neşet Ertaş. Ben de çok mutlu oldum. Şuradan hayran hayran sizi izledim. Zaten hep izliyordum. Zafer Bayramı en güzel Beşiktaş'ta kutlanır. Zafer Haftası. Çünkü Beşiktaş Cumhuriyet değerlerine bağlı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ilkelerine ve inkılaplarına bağlı bir ilçe.
Ben de oyumu Beşiktaş'ta kullanmıştım başkanım. Demek ki size geldi ya.
Teşekkür ederim. Kime verdiniz diye sormayacağım.
Evet. Biz çok teşekkür ederiz. Böyle harika bir hafta bizim için de. Sizin gibi harika başkanlarla da karşılaşınca diğer şehirlerde de böyle umut doluyoruz, mutlu oluyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi biz göreve gelir gelmez bu çiçek takdimlerini falan ortadan kaldırdık.
Müthiş.
Sizlerin adına fidan diktik. Ülkemizin ciğerleri yanıyor. Her tarafında yangınlar var.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu takdimi ben yapacaktım ama bugün burada Beşiktaş'ımızın ilçe başkanı da burada. Gözde Hanım, Sayın Avukat Gözde Fil. Buradaysa onu da sahneye alayım. Bu takdimi beraberce yapalım.
Böyle. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir hediye.
Bu konserlere emeği olan çok arkadaşımız var, çok emekçimiz var. Beşiktaş Belediyesi'nin Kültür Müdürlüğü'ne, Zabıta Müdürlüğü'ne görev yapan bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Yine ana sponsorumuz, yani belediye bütçesini kullanmadan, bir kuruş para harcamadan bize bu güzellikleri yaşatan ana sponsorlarımıza Getir'e, Artı Bir'e teşekkür ediyoruz. Yine kusursuz bir 6 konser bize yaşatan Gergedan Ajansı ve onun emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben bütün Beşiktaş halkı adına tabii sizlere teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Umudumuzu büyüttünüz.
Siz de öyle.
Teşekkürler Ayşegül.